Beyefendi adına lokma hayatı başlamıştır.
Öz olarak
Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyorum. Evet efendim, bugün Çay ilçemizde merhum Mustafa ÇINAR Beyefendi adına lokma hayatı başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Afiyet olsun efendim, afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Sizin de ayağınıza sağlık.
Nereden geliyorsunuz?
Evet efendim, bugün Çay ilçemizde merhum Mustafa ÇINAR Beyefendi adına lokma hayatı başlamıştır.
Allah razı olsun.
Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım efendim. Evet, bugün Çay kasabasında merhum Mustafa ÇINAR Beyefendi adına lokma hayatı başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Devam ediyor. Mustafa ÇINAR Beyefendi adına hayratımız devam ediyor.
Okuldakilere götürdüm. Okuldaki öğretmen arkadaşlara dağıttım bir. Millet nasıl beğendi vallahi.
Hocam afiyet olsun.
O okuldaki öğretmen arkadaşlara gidip dağıttım vallahi.
Teşvik önemli.
Bir şey olsa yardımcı oluruz.
Teşvik önemli. Teşvik önemli. Çok duymadım.
Geri kalanlarını da götürüyorum. Derstekilere götürüyorum.
Götür, götür hocam, afiyet olsun.
Yeter, yeter o.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun efendim, buyurun. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım efendim, buyurun.
Afiyet olsun.
Bir dakika.
Hadi buyur.
Hayratımız devam ediyor, buyurun. Merhum Mustafa ÇINAR Beyefendi adına hayratımız devam ediyor.
Mehmet Ali.
Evet efendim, hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Evet efendim, bugün Çay ilçemizde merhum Mustafa ÇINAR Beyefendi adına lokma hayatı başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım.
Vallahi yettiği kadar. Başka yapacak bir şey yok.
Tamam o zaman abi, sorun yok. Zaten bu kaplarda biraz 600 oluyor.
Allah kabul etsin.
Sağ olun efendim, afiyet olsun. Biz aşkı olur, 200 lira falan şeyden önce verdik. Kızlar, mızlar, çocuklar, kadınlar geldi öyle.
Tamam, gelirler ya.
Çevirmedim kimseyi.
Olduğu kadar. Bu yandan. Acım.
Herhalde aynen.
Cuma'ya girmeden
He?
Cuma'ya girmeden.
Hazırla abi, orada var mısın? Allah abi, senin yanına.
Afiyet olsun.
Evet efendim, merhum Mehmet ÇINAR Beyefendi adına lokma hayatı devam ediyor. Evet efendim, merhum Mustafa ÇINAR adına lokma hayatı devam ediyor. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Buyurun.
Sağ olun efendim. Afiyet bal olsun. Evet efendim, bugün Çay ilçemizde merhum Mustafa Çınar Beyefendi adına lokma hayatı devam ediyor. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım.
Burada durma, yürü.